Merhaba arkadaşlar. Tropikal zodyağın aksine Vedik astrolojide kullanılan yıldızıl yani sideral zodyak hareket etmez ve sabit yıldızlarla hizalanmıştır. Bu zodyak sabit bir referans noktasından ölçülür ve takım yıldızların zeminine karşı güneşin konumuna dayanır. Başlangıç noktası Koç takım yıldızının başlangıç noktasıdır. Hindu astrologlar bu zodyak türünü kullanırlar. Tropikalde 0 derece Koç noktası sideralde 6 derece balığa denk gelmektedir. Sideral zaman yıldızlara bağlı olarak ölçülür. Bir sideral gün eşittir 24 sideral saattir. Sideral gün ortalama güneş gününden 4 dakika daha kısadır. Sideral zaman daima yereldir ve gök ekvatoru boyunca gözlemcinin meridyeninden 0 derece Koç'a doğru batı istikametinde saat, dakika, saniye cinsinden ölçülür. Bu aynı zamanda 0 derece Koç'un saat açısı olarak da bilinir. Aman dikkat!